Hoş geldiniz. Şu anda Sille Müzesi'nde bulunmaktayız. Benim ismim Sercan Yayla. Ben Selçuklu Belediyesi'nin müzeler sorumlusuyum. Arkeoloji bölümü yüksek lisans mezunu. Bugün size Sille Müzesi'nde önemli eserler hakkında bilgi vereceğim. Kâbe iç örtüsünden İlmi Meani kitabına kadar hatta Konya'nın ilk patentli ürünleri hakkında, Sille halıları hakkında ve hamam kültürü hakkında önemli eserler hakkında size bilgiler vereceğim. İsterseniz İçeriden başlayalım. Kâbe iç örtüsünü biz Çay Camisi'nin restorasyonu sırasında müştemilatta bulduk. Bir sandukaya kapatılmış vaziyetteydi. Restorasyonunu yaptık, çift cam arasına aldık, havayla temasını kestik. Yaptığımız incelemeler neticesinde Kâbe iç örtüsünün 1700'lü yıllara ait olduğunu tespit ettik. Bunun burada ne işi var? Kâbe iç örtüleri nadir eserlerdir. Çünkü dış örtü her sene değiştirilir. İç kısmı güneş ışınlarına, bozulmalara maruz kalmadığı için sık sık değiştirilmez. Bundan dolayı nadir eserler arasında gösterilmektedir. Büyük ihtimal bu kadar önemli bir eseri Sille Medresesi'nin kurucusu olan Mehmet Efendi'ye medreseyi açması için icazet belgesi olarak hediye ettiklerini düşünmekteyiz. Bu alan içerisinde de Sille Medresesi'ne ait yazma eserler sergilenmektedir. Sille Medresesi'ne ait kitaplar içerisinde en önemli kitabımız da İlmi Meani kitabıdır. İlmi Meani kitabı sözün yere ve duruma göre uyarlama sanatını işliyor. Yani yanlış bir yerde yanlış bir şey konuştuysanız nasıl düzeltmeniz gerektiği, cümleye nasıl başlanılır, cümle nasıl olgunlaştırılır, nasıl sonuçlandırılır, bununla ilgili bilgiler bu kitapta yer almaktadır. Bu kitap 1594 yılında medresede bugünkü ortaokul 3. sınıf seviyesindeki insanlara ders olarak verilmekteydi. Bu alan içerisinde de yapı kültürüne ait önemli eserlerin, önemli yapıların maketleri yer almaktadır. Hemen ilk maketimiz Karataş Camisi'dir. Karataş Camisi Sille'nin en tepe noktasında yer almaktadır. Bugün sadece teravih namazlarında açıktır. Hemen diğer bir maketimiz Aya Elena Kilisesi. Aya Elena Kilisesi dünyanın ayakta duran ilk kilisesidir. Aynı zamanda Türkiye'nin ilk ortopedi hastanesidir. Bu açıdan çok önemli bir yapı olduğu için onun maketlerini burada sergiliyoruz. Hemen diğer bir maketimiz de Sille'nin eski sokakları. Hatta türkülerde geçer şu Sille'nin sokakları sekili diye. O sekili sokaklardan da birer örnek buraya koyduk.
Hemen sol tarafımızda ise bir nostalji köşesi oluşturduk. Nostalji köşesinde 1880'li yıllardan 1940'lı 50'li yıllara kadar renkli fotoğrafların günümüze geldiği döneme kadar olan siyah beyaz fotoğraflardan oluşan bir nostalji köşesi buraya oluşturduk. Genellikle çok önemli fotoğraflar yer alır. Getrud Bell'in fotoğraf arşivinden yararlandık. Abdülhamit'in fotoğraf arşivinden yararlandık. Hatta Genelkurmay'ın fotoğraf arşivlerinden istediğimiz bazı fotoğraflar oldu. Bu fotoğrafları da burada sergilemekteyiz. O dönemde Konya 4500 hane iken Sille 1900 haneydi ve 1900 hanenin nüfus yoğunluğunu bu fotoğraflar üzerinden görebilirsiniz. Diğer önemli bir fotoğrafımız ise şu görmüş olduğunuz fotoğraftır. Bunu Genelkurmay'ın arşivinden temin ettik. Bu kişiler Ayı Elena Kilisesi'nde Ortopedi Hastanesi olduğu dönemde çektirilmiş olan bir fotoğraftır bu fotoğraf. Ayı Elena Kilisesi 1. Dünya Savaşı'nda Türkiye'nin ilk ortopedi hastanesi olarak faaliyete giriyor. Burada ahşaptan kol ve bacaklar üretiliyor. Ahşaptan üretilen kol ve bacaklar cephelere naklediliyor. Eğer kişi çok ağır hastaysa Ayı Elena Kilisesi'ne nakli gerçekleştiriliyor. Bu görmüş olduğunuz kişiler de o dönemde hastanede çalışan sağlık çalışanlarıdır. Bir hatıra fotoğrafı niteliğindedir. Tarihe tanıklık etmesi açısından son derece önemli bir fotoğraf karesidir. Sille Müzemizin en önemli eserlerinden biri de görmüş olduğunuz lastik çarıklar. Bunlar Konya'nın ilk patentli ürünü. 1945'li yıllarda Türkiye 2. Dünya Savaşı'na hazırlanıyor. O dönemde insanların maddi durumları iyi değil. Bir de savaşa hazırlık için vergiler 2 katına, 3 katına çıkartılmış. Haliyle insanlardaki fakirlik oranı da kat kat artmış. O dönemde insanlar neredeyse kıyafetlerine yama yapacak kumaş bulamıyorlar. Hidayet Kolcu bu krizi fırsata çeviriyor. Kamyonların atılan lastiklerini topluyor. İç lastiklerinden çarık, dış lastiklerinden ayakkabı yapıyor. Bunu makul bir fiyata satıyor. İnsanlar normal çarıklardan daha dayanıklı olduğunu gördükleri için buna rağbet gösteriyorlar. Konya dışına ihracat başlayınca valilik duruma müdahale ediyor. Hidayet Kolcu'nun ismini Nike gibi, Adidas gibi marka olarak tescilliyorlar ve böylelikle Konya'nın ilk patentli ürünü bu olmuş oluyor. Eşsiz bir ürün ortaya koyduğu için de kendisine ödül veriyorlar. Eşsizliği nereden geliyor? Çarıkların numaraları yok. Herkesin ayağına olabiliyor. Şu görmüş olduğunuz köprülerin içerisinden ipleri geçiriyorlar. Öndeki iki delikten çıkartıyorlar. İpi çektikleri zaman çocuğun da ayağına oluyor, yetişkinin de. Bunu bu şekilde yapmalarında da bir neden vardı. O dönemde bir evde 6 kişi yaşıyorsa en fazla 3 tane çarık alabiliyorlardı.
Yani bunlar bizim nereden nereye geldiğimizin en iyi göstergelerinden biri. İki kişinin bir tane kamyon lastiğinden çarık giydiği dönemden artık bir kişinin 20 çift ayakkabısının olduğu döneme geldik ve hala mutsuzuz. Bizler alelade bir neslin torunları değiliz. Cefa çekmiş bir milletin torunlarıyız. Eğer dedelerimizin neler yaşadığını unutursak tüketim çılgınlığı içerisinde savrulup gidebiliriz. Sille'nin halıcılığı çok meşhur. 1700'lü 1800'lü yıllarda Sille halıları İtalya'da, İspanya'da çok meşhur oluyor. Hatta İtalya'dan buraya motif hırsızlığı yapmaya geliyorlar. 1901'li 2'li yıllarda Sille halıları Amerika'ya kadar ihraç ediliyor. Daha sonra 1924 yılında Hristiyan Türkler Yunanistan'a göç ettirildiğinden dolayı Müslümanlar mallarını gayrimüslimlere satamıyor ve Müslüman Türkler de Sille'den yavaş yavaş göçmeye başlıyor. Bununla birlikte Sille halıları da ününü yavaş yavaş kaybetmeye başlıyor. Şu görmüş olduğumuz halıyı biz Yunanistan'dan bağış olarak kabul ettik. Hristiyan Türkler Yunanistan'a gittiklerinde, gideceklerinde daha doğrusu orada kaliteli bir halı bulamayacaklarını bildikleri için bu halıyı burada dokutturuyorlar, kendileriyle götürüyorlar. Üzerinde bir resim defterinin boş sayfası gibi düşünüyorlar. Sille'ye duyacakları özlemleri bunun üzerine işliyorlar. Sille karşılıklı iki tepe üzerinde yer aldığı için evlerini karşılıklı konumlandırmışlar. Altında görmüş olduğunuz zikzak motifleri Sille'nin topografyasını gösteriyor. Eskiden evlerin damları düz, bir merdiven gibi dere yatağına kadar uzanırmış, onu simgeliyor. Sille'nin meyve veren ağaçlarını, vermeyen ağaçlarını, hatta meyve veren ağaçların türlerinin farklılıklarını ortaya koymuşlar. Sille'de çömlekçilik çok meşhur olduğu için Sille'nin testilerini her boşluğa gelecek şekilde yerleştirmişler. Kişiler gayrimüslim olduğunu belirtmek için de hemen gördüğünüz çarkıfelek motifini işlemişler. Bu motif haçın stilize edilmiş halidir. Yine su yolu dediğimiz yerlerde de hayat ağacı motifi görmekteyiz. Hayat ağacı motifi bir döngüyü simgeler. Mevsimler bir döngü içerisindedir. Gündüz gece bir döngü içerisindedir. Bu döngüyü Mevlana da bize yine Sema ayininde anlatmaktadır. Allah'tan geldik, Allah'a gideceğizi bir döngü içerisinde bize vermektedir. Bu alanın içerisinde de Sille'nin yemek kültürüyle alakalı kullandıkları eşyaları sergilemekteyiz. Bu alan içerisinde iki tane tabağımız önemli. Sağdaki Türk bayraklı tabağın içerisinde "Afiyet olsun efendim" yazısı yer alıyor. Genellikle çocuklar için kullanılıyor bu tabaklar. Çocuklar yemeklerini tabaklarında bırakmasınlar. Ekmeklerinin son parçalarıyla tabaklarındaki yemeklerin sularını temizlediklerinde altından güzel bir jest olsun diye, bir mesaj olsun diye yapmış oldukları bir tabağımız. Hemen soldaki tabağımız yetişkinler için yapılmış bir tabak.
İçerisinde yemek için yaşama, yaşamak için ye yazıyor. Yani az ye ayarında ye diyor bize. Peki biz bu son günlerde yaptığımız en büyük yanlışlardan biri nedir? Bir lokantaya gidiyoruz, bir kafeye gidiyoruz. İlk önce yemeğimizi yemeden önce o yemeğin fotoğrafını çekip dünyaya servis ediyoruz. Bu geçmiş dönemde çok ayıp olarak karşılanabilen bir hareketti. Diğer önemli bir eserimiz de mübadele temalı bir kazanımız. Kazanın üzerinde mübadele teması yer alıyor. Hristiyan Türkler 1923 yılında Sille'den göç ettiriliyorlar. İlk önce erkekleri göç ettiriyorlar. Gayrimüslim bayanlar eşlerimiz gitti artık biz burada dul kaldık deyip onların gidiş sahnelerini bu kazanın üzerine işliyorlar. Daha sonra kendileri de gidince bunu yanında kaldıkları Müslüman aileye hediye ediyorlar. Burada kazanın üzerinde eşlerinin gittikleri gemiler, çocuklarının babalarını uğurlama sahneleri, bırakıp gittikleri hayvanları, silah resimlerini filan bunun üzerinde işlemişler. Bu alan içerisinde de hamam kültürüyle alakalı bir ünite oluşturduk. Bu ünite içerisinde de en önemli eserlerimiz hamam çantaları. Hamam çantalarına biz kildan ismini de veriyoruz. Bunu genellikle genç kızlar kullanıyor. Hamama gittiklerinde içine kesesini, bezini, sabununu, tarağını içine koyuyorlar. Çantayı ellerine alıyorlar. Gördüğünüz gibi çantanın altı delik. Eve gelesiye kadar malzemelerin suları akmış, malzemeleri kurumuş oluyor. Bu anlattığımız olayı da kaynanalar kendi çıkarlarına kullanmışlar. Hamama gittiklerinde bir kızı kendi oğullarına beğendiklerinde kızların bırakmış olduğu su izlerini takip ederek hangi evde oturduklarını tespit eder, görücülüğe giderlermiş. Ve aşağıda görmüş olduğunuz terlikler, takunyalar hamamda kullanılmaktadır. Ahşap olmasının sebebi kaymaması içindir. Yüksek olmasının sebebi de pis suyla temasın kesilmesi içindir. Gelen ziyaretçiler bize genellikle şu soruyu soruyor. Bu yüksek terliklerle bayanlar nasıl göbek atıyordu diye. Selçuklular ve Osmanlılar'da hamamda göbek atma, yemek yeme gibi bir kültür durumu söz konusu değildir. Bizim dinimize göre kirlerinden arınılan bir ortamda uzunca vakit geçirilmesi caiz değildir. Hatta yemek yenilmesi ve orada eğlence düzenlenmesi yine çok kötü olarak algılanan bir durumdur. Bu gördüğünüz terlikleri eskiden insanlar giyiyor. Dikkatli bir şekilde kurnanın başına varıyor ve yıkandıktan sonra insanlar hamamdan çıkıyorlar. Diğer önemli bir eserimiz de yukarıda gördüğünüz hamam tası. Hamam tasının içerisinde bir balık motifi görüyorsunuz. Bunu çocuklar hamamda oyun oynamaları için yapılmış. Hamama giden çocuklar sıcaktan, nemden etkilendikleri için ağlayıp çıkmak istiyorlar. Bu tasın içerisinde suyu alıp çocuğun önüne koyuyorlar. Çocuklar balıkla oynarken aileler yıkanmak için fırsat buluyor. Böylelikle yıkanmayı seviyorlar.
Biz bugün Amerikan filmlerinde küvetlerde ördekleri gördük. Aa, adamlar ne kadar medeni, çocuklara yıkanmayı sevdirmek için bir oyuncak üretmişler dedik. Halbuki geçmişimizi unutmuş durumdayız. Biz 400 yıl öncesinde çocuğa yıkanmayı sevmek için bir oyuncak üretmiştik zaten.